Gazi Mahallesi güne bir operasyonla, şafak operasyonuyla uyandı. Şüpheli adresler tek tek basıldı. Arama devam ederken operasyona tepki gösterenler oldu. Zırhlı polis araçlarına saldırdılar.
Polis helikopteri havadan destek verdi, özel timlerse aşağıda mahalleyi ablukaya aldı. Terörle mücadele ekipleri Gazi Mahallesi'nde sabaha karşı operasyon düzenledi. Gün doğarken önceden belirlenen çok sayıda adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Özel harekat timleriyle çevik kuvvet ekiplerinin de katıldığı operasyonda zırhlı araçlar sokak girişlerini tuttu. Bir grup gösterici operasyona tepki için İsmet Paşa Caddesi'ne çıktı. Eylemciler taş ve havai fişeklerle zırhlı araçlara saldırdı. Barikatlarla yolu kesmeye çalışan eylemcilere polis müdahale etti. İşe gitmek üzere yola çıkan araçlarda gerginlik nedeniyle zor anlar yaşadı. Sokakları ateşe veren eylemciler polisin müdahalesiyle ara sokaklara dağıldı. Evlere yapılan baskınlarda ise 14 kişi gözaltına alındı. 2 tabanca, 2 pompalı tüfek ve çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Gözaltına alınan zanlılar İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sorguya alındı.